İddiaya göre Şubat ayından beri yatırımlarını yapabilmek için Çevre Şehircilik'ten rapor bekleyen yatırımcılara memurlar izinde, biz konuyu bilmiyoruz gibi gerekçeler sunularak bekletiliyor. Şubat ayından bu yana yatırım maliyetlerinin en az iki katına çıktığını ifade eden yatırımcılar bir an önce mağduriyetlerinin giderilmesini talep ediyor. Büyük hayallerle kurularak şehir içi trafiğini rahatlatma konusunda ciddi bir misyona sahip Çamköy bağlantı yolu hizmete açıldı ama araç sürücüleri ıssız yoldan seyahat etmek zorunda bırakıldı. Akçakoca'dan gelen bir aracın şehir içine hiç uğramadan hem Türkseven Kavşağı'na hem Küçük Sanayi Sitesi'ne direkt olarak geçmesini sağlayan bağlantı yolu, Düzce'de araç egzozlarından doğan hava kirliliğini de azaltması planlanıyor. Yapılan yeni yolla birlikte küçük sanayi sitesi veya halden yük alan büyük araçlar D100 karayolunu kullanmadan direkt olarak Akçakoca, Ereğli, Zonguldak'a gidebilecek. Böylelikle araç egzozlarından salınan karbon monoksitin Düzce'nin havasına kötü etkisi de azaltılmış olacak. Geçtiğimiz günlerde Düzce Belediyesi ve Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yoğun çalışması sonucunda hayata geçirilerek hizmete açılan bağlantı yolunun ıssız bir yer olmasından dolayı yatırımlar yaparak bölgeyi canlandırmak isteyen yatırımcılar Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde yürümeyen işlemler nedeniyle kabusu yaşıyor. Bölgedeki arsalarıyla ilgili jeofizik etütlerini yaptırıp Şubat ayında Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne teslim eden yatırımcılar raporlarını alarak bir an önce bağlantı yolunu canlandıracak yatırımlarını yapmak istediklerini ifade ederek Şubat ayından bu yana memur izne çıktı, kağıtları inceliyoruz şeklindeki lakayt gerekçelerle yatırımlarının baltalandığını öne sürdü. Şubat ayından bu yana maliyetlerinin iki katına çıktığını ifade eden yatırımcılar, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün üzerinde durduğu ve hayata geçirmek için tüm ekiplerini seferber ettiği bağlantı yolunu hizmete açmasına rağmen Şubat ayından bu yana bekletildiklerini ve bu yüzden de maliyetlerinin iki katına çıktığını ifade etti. Uzmanlar 4 kat üzerinden jeofizik raporunun en fazla 2-3 ayda çıktığını ifade ederken, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü 6 aydır bu raporları neden vermediği konusuna ilişkin yatırımcılara ve kamuoyuna henüz bir açıklama yapmadı. Yatırımcılar bireysel ilişkileriyle memurlar izinde oldukları için işlemlerin yürümediği bilgisine ulaştıklarını ifade ederek buralara yapılacak milyonlarca liralık yatırım için bir an önce çözüm beklediklerini dile getirdi.